Buz ve karın hüküm sürdüğü, güneşin aylarca ufkun altına batıp sadece sonsuz günlerin ihtişamıyla geri döndüğü bir diyar. Burası Grönland. Dünyanın en büyük adası, göz alıcı güzelliğin ve zorlu koşulların bir arada olduğu bir yer. Devasa buzullar merkezinden denize doğru uzanır. Kuzey ışıkları gece gökyüzünde dans ederek buzları büyülü renklerle aydınlatır. Burada, dünyanın sonunda yaşam, doğanın acımasız gücü tarafından şekillendirilir. Inuit halkı burayı evi olarak bilir. Binlerce yıldır Arktik'in ritmiyle uyum içinde donmuş toprakları gezdiler. Onlarınki dayanıklılığın, uyum sağlamanın ve doğayla derin bir bağın hikayesi. Onların gözünden Grönland'ın kalbine bir yolculuğa çıkacağız. Tarihini, kültürünü ve insanlarının güçlü ruhunu keşfedeceğiz. Grönland'ın buzlu ovaları ve engebeli kıyıları, binlerce yıllık tarihin sessiz tanıkları. Bu topraklar, insanlığın hayatta kalma mücadelesinin ve doğayla uyumunun izlerini taşıyor. Uzun ve etkileyici bir insan varlığına tanıklık etmiş. Mevsimlerin değişimi, insanların zorluklarla nasıl başa çıktığını ve doğanın döngüsüne nasıl uyum sağladığını gösteriyor. Binlerce yıl önce, Inuitlerin gelişinden çok önce, başka kültürler bu zorlu ortama göğüs germişti. Bu eski kültürler hayatta kalmak için gereken bilgi ve becerileri geliştirmişlerdi. Yaklaşık 4500 yıl önce gelen yetenekli avcılar, Sakkaklar ilklerdendi. Onlar bu toprakların ilk kaşifleriydi ve avcılık becerileriyle ünlülerdi. Bu Arktik göçebelerinin yaşamları karibu ve misk öküzü avına bağlıydı. Daha sonra yaklaşık 2500 yıl önce Dorset halkı geldi. Onlar da bu zorlu koşullara uyum sağlamak zorundaydılar. Kendilerinden önceki Sakkaklar gibi Grönland'ın zengin hayvan çeşitliliği onları cezbetmişti. Zorlu koşullara uyum sağlayarak akıllıca aletler ve hayatta kalma teknikleri geliştirdiler. Bu ilk yerleşimciler artık olmasa da varlıkları arkeolojik kalıntılarda yaşıyor. Yaklaşık 1000 yıl önce Grönland kıyılarına yeni göçmenler geldi. Thule halkı. Atalarından farklı olarak Thule denizin hakimiydi. Balinaları, fokları ve morsları avlayarak yaşamlarını Arktik Okyanusu'nun zenginliğine bağladılar. Thule'nin deniz avcılığındaki ustalığı bu zorlu ortamda gelişmelerini sağladı.
Buzlu sularda yol alabilen deri kaplı kayıklar ve umyaklar inşa ettiler. Gelişleri Grönland tarihinde bir dönüm noktası oldu. Onlar günümüz Inuitlerinin ataları ve mirasları torunlarının gelenek ve kültürlerinde yaşıyor. 4. Bölüm: İskandinav Karşılaşmaları ve Danimarka Etkisi. Thule'nin gelişine tanıklık eden aynı dönemde başka bir grup da geldi. Kızıl Erik liderliğindeki İzlandalı İskandinav kaşifler. Güney Grönland'da yerleşimler kurdular ve varlıkları yüzyıllar sürdü. Ancak İskandinav yerleşimleri sonunda kayboldu. Geride ilgi çekici kalıntılar ve bir gizem bıraktı. 18. yüzyılda Grönland bir Danimarka kolonisi oldu. Danimarka'nın etkisi özellikle yönetim ve din alanlarında adanın kaderini şekillendirmeye başladı. Bugün Grönland önemli ölçüde özerk olmasına rağmen Danimarka Krallığı'nın bir parçası. Bu sömürge geçmişinin mirası karmaşık ve hala tartışılıyor. 5. Bölüm: Inuit kültürlerinin bir mozaiği. Grönland'ın Inuit halkı tek tip bir grup değil. Her biri kendine özgü gelenek ve lehçelere sahip çeşitli topluluklardan oluşan bir mozaik. Uzak kuzeyde yaşayan Inukuitler en zorlu koşullara uyum sağlamış. Doğuda yaşayan Tunumitler kendilerine özgü avlanma teknikleriyle biliniyor. Ve batıda en büyük grup olan Kalaalitler modern Grönland'ın şekillenmesinde önemli bir rol oynamış. Farklılıklarına rağmen ortak bir kültürel mirası paylaşıyorlar. Birçok lehçesi olan dilleri Inuktitut onları birleştiriyor. Nesilden nesile aktarılan atalarının bilgisi, dünyanın en zorlu ortamlarından birinde gelişmelerini sağlamış. Hikayeleri, mitleri ve efsaneleri doğal dünyaya ve Arktik yaşamının hassas dengesine derin bir saygıyı yansıtıyor. 6. Bölüm: Avcılık, Balıkçılık ve Hayatta Kalma Ritmi. Yüzyıllar boyunca Inuitler yaşamları Arktik'in döngüleriyle iç içe geçmiş bir şekilde doğayla uyum içinde yaşadılar. Avcılık ve balıkçılık sadece yiyecek sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda giyecek, alet ve barınak için de malzeme sağlıyordu. Genellikle zorlu koşullarda yapılan avcılık, büyük beceri, cesaret ve hayvan davranışlarına dair derin bir anlayış gerektiriyor. Geleneksel Inuit kayığı, onların denizle olan yakın bağını gösteren bir mühendislik harikası. Dalgaların karaya attığı odun ve hayvan derilerinden yapılan bu zarif tekneler, avcıların avlarına sessizce yaklaşmalarını sağlıyor.
Karada husky köpeklerinin çektiği kızaklar uçsuz bucaksız karlı arazilerde ulaşım sağlıyor. Inuitlerin teknolojilerini ve yaşam tarzlarını Arktik'in zorlu koşullarına uyarlama yeteneği, dayanıklılıklarının ve yaratıcılıklarının bir kanıtı. 7. Bölüm Buzun Şarkıları, Müzik ve Dans. Müzik ve dans, kimliklerinin ve tarihlerinin güçlü ifadeleri olarak Inuit kültüründe her zaman önemli bir yere sahip olmuş. Genellikle topluluk içinde yapılan geleneksel davul dansları insanları bir araya getiriyor. Hikaye anlatımı, kutlama ve bilginin aktarımı için fırsatlar sunuyor. Bu ritüeller genç nesillerin kültürel miraslarını öğrenmeleri için bir yol. Davulun ritmi buzda yankılanarak Arktik'in kalbini atıştırıyor. Bu sesler doğayla uyumlu bir müzik yaratıyor. Inuit müzik mirasının bir başka benzersiz yönü olan boğaz şarkıcılığı, sadece seslerini kullanarak büyüleyici melodiler yaratan iki şarkıcıyı içeriyor. Genellikle doğa seslerine benzeyen bu eski gelenek hem çok güzel hem de Arktik manzarasını yansıtıyor. Bu şarkılar doğanın seslerini taklit eder ve doğayla olan bağı güçlendirir. Hem çok güzel hem de Arktik manzarasını derinden yansıtıyor. Inuit halkı müzik ve dansla geleneklerini canlı tutarak miraslarını gelecek nesillere aktarıyor. Inuit halkı müzik ve dansla geleneklerini canlı tutarak miraslarını gelecek nesillere aktarıyor.